2022 emekli bayram ikramiyesi ne zaman ve ne kadar yatacak? Ramazan bayramına sayılı günlerin kalmasıyla birlikte emekli bayram ikramiyesi gelişmeleri yakın takibe alındı. İşte konuya ilişkin son durum. 2018 yılından bu yana verilmeye devam eden bayram ikramiyesi hakkında meraklı arayış devam ediyor. Toplam 4 yıldır verilen bayram ikramiyesi, Ramazan ve Kurban Bayramı'nda olmak üzere yılda 2 kez veriliyor. Emekli, dul, yetim ve malulen emekli vatandaşlara, geçtiğimiz yıl verilen bayram ikramiyesi 1100 TL olmuştu. 2 ila 3-4 Mayıs 2022 tarihlerinde Ramazan Bayramı kutlanacak. Geçtiğimiz yıllarda bayramdan birkaç gün önce hesaplara yatırılan bayram ikramiyesinin bu yılda bayram tarihlerinden birkaç gün önce yatırılması bekleniyor. Nisan'ın son haftasında emekli bayram ikramiyesi hesaplara geçebilir. Hükümetin, bazı acil düzenlemeleri oluşturulacak torba teklifle meclis gündemine getirmeye hazırlandığı öğrenildi. Teklifler arasında emeklilerin bayram ikramiyesinin her yıl otomatik olarak arttırılması da bulunuyor. Toplantılarda, bayram ikramiyesinin 2000 lira olması yönünde görüşler dile getirildiği öğrenildi. Maliyetin çok yüksek olacağının iddia edilmesi üzerine, bunun bir kurala bağlanması ve her yıl otomatik bir artış yapılması önerisi değerlendirildi. Bu görüş daha fazla ağırlık kazandı. Emeklilere bayramlarda verilen ikramiyenin her yıl enflasyon oranında artırılması planlanıyor. Enflasyon oranında artırılırsa, bu Ramazan bayramında 1100 lira olan ikramiye tutarı, 1500 civarına yükselecek. Emeklilere bayramlarda verilen ikramiyenin her yıl enflasyon oranında artırılması planlanıyor. Enflasyon oranında artırılırsa, bu Ramazan bayramında 1100 lira olan ikramiye tutarı, 1500 civarına yükselecek. Emekliler ile dul ve yetim aylığı alanlara ödenen ikramiye rakamı farklı oluyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.